Eko-Tarım'dan merhaba. Bu hafta süt sektörünü konuşacağız. Geçtiğimiz haftalarda sütle ilgili önemli gelişmeler yaşandı. Ee, çiğ sütle ilgili sözleşme, çiğ süte sözleşme zorunluluğu resmi gazetede yayınlandı. Bir taraftan e, dolar kurunun iki altmış sekiz seviyelerinde olduğu bir ortamda tarımda ithal girdilerden bahsediyoruz ve maliyetlerin artışından bahsediyoruz. O yüzden tüm bu konuları süt sektörü özelinde konuşacağız. Kimle konuşacağız? Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Bir Derneği Başkanı Adnan Yıldız'la konuşacağız. Adnan Bey hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hoş bulduk. Davetiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için, zaman ayırdığınız için.
Sağ olun. Çok mersi.
Şimdi süt sektörüyle ilgili önemli gelişmeler oluyor son dönemlerde.
Doğru.
Ee, bir genel bir çerçeveyle isterseniz başlayalım, sonra detaylara gireriz. Hem sektörün belki sorunlarını, hem geçtiğimiz hafta sizin yine organizasyonunuz vardı. Süt sektörünü ele alan bir arama konferansı vardı.
Doğru.
Bir taraftan da resmi gazetede yayınlanan tebliğ var. Bunların hepsine değineceğiz ama Türkiye'de süt üretimi ve pazarı rakamlarına bir bakarsak önce bir çerçeve çizersek ne durumdayız?
Ee, İrfan Bey, izin verirseniz, izin verirseniz bizi izleyen e, dinleyicilerin de e, benim şahsımda neyi temsil ettiğimizi, neyin büyüklüğü, neyin kalitesi anlamında ben çok kısa TÜSEDAD'dan bahsetmek istiyorum. O da zaten bu demin bahsettiğiniz soruların bir kısımlarına da dolaylı olarak cevap vermiş olacak. İzin verirseniz anlatmak istiyorum.
Buyurun. Tabii ki. Buyurun.
Derneğimiz TÜSEDAD, e, ülkemizdeki ilk ve tek sivil toplum kuruluşu. Bizden başka yok şu an itibariyle. Ülke genelinde seksenin üzerinde e, üyemiz var. Bu rakam büyük bir rakam değil. Yani bize henüz üye olmamış, bizim e, niteliklerimize sahip çiftlikler var. Buradan ben oraya da bir sesimi iletmek istiyorum. Çünkü güç birliğinden hareket ettiğiniz zaman bir şeylere varabiliyorsunuz. Bir takım problemleri çözebiliyorsunuz.
Zaten tarımdaki en büyük sorun da dağınık yapı.
Bravo, doğru, doğru.
Hemen.
Üyelerimizin tamamında e, ki işletmelerde süt soğutma tankları, ki bu çok önemli, artı modern sağımhaneler ve hayvan barınakları mevcut. Bu da tabii genel anlamda e, hijyeni ve kaliteli sütü otomatikman beraberinde getirmiş oluyor. Yağ ve protein değerlerimiz, bunlar e, katma değer koymaya başladığınız zaman, yani prosese sokup peynirdi, yoğurttu üretmeye kalktığınız zaman kriterler, bazlar bunlardır. Kaliteli süt nedir dediğimiz zaman ben herkesin anlaması manasında hızlı hızlı şöyle söylemek istiyorum. Avrupa Birliği normlarında e, sütün bir mililitresindeki bakteri yükünün yüz binden az olması lazım. Somatik hücre sayısının da dört yüz binden az olması gerekiyor.
E, bizim yine üye çiftliklerimizde bu değerler, iftihar ederek söylüyorum, yakalanmış vaziyette. Dolayısıyla biz gerçekten sütün kalitelisini üretiyoruz.
Türkiye geneline baktığımız zaman ortalama bu...
Söyleyeyim, söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, şu anda bu rakam değişmekle birlikte on altı milyon ton, on sekiz milyon ton arasında yıllık üretimimiz var. Bu rakamın on sekiz olduğunu kabul ettiğimiz takdirde e, bunun ancak ve maalesef diye söylüyorum yüzde ellisi sanayiye gidebiliyor.
Diğeri kayıt dışı mı kalıyor?
Maalesef, maalesef. Bu yüzde elli içerisinde TÜSEDAD üyelerinin oranı nedir dediğimizde e, biz bu sütün, bu kaliteli sütün yüzde on ikisini üretiyoruz. Fakat biraz evvel dedim ki üye sayımız biraz da bizim tembelliğimizden veya yetişemememizden, yani o tarafını da e, kritik ederekten söylüyorum. Kendimizi ayıplıyorum belki. Onlara ulaşamamış olmaktan mütevellit. Ama bu sayıyı üyemiz veya değil kaliteli süt anlamında düşündüğünüzde e, çiftliklerde üretilen sütün miktarı yaklaşık yüzde yirmilerin üzerine çıkıyor.
Hı. Peki siz biraz önce ucundan değindiniz. Rakamlar böyle. E, hafta sonunda bir arama konferansı düzenlediniz ve sektörün burada sorunları masaya yatırıldı ve muhtemelen çözüm önerileri konuşuldu.
Doğru.
Ee, kısaca başlıklar halinde verirsek sektörün şu anda en önemli öncelikli sorunları neler?
Şimdi insanların ürettikleri ürünle mutlu olabilmeleri için ürettikleri ürünü değer fiyata satabilmeleri lazım. Ürününüzü değer fiyata satamadığınız zaman kendinizi geliştirmeniz, büyümeniz mümkün değil. Yaptığınız işten de mutlu olmak mümkün değil. Bizim bu arama konferansını gerçekleştirmemizin sebebi üye arkadaşlarımın bana devamlı sürekli mutsuzluklarını ifadeleri artı önlerini görememelerinden şikayet ediyorlar. Yani ben büyüyeyim mi büyümeyeyim mi? Yeni bir hayvan alayım mı koyayım mı koymayayım mı? Kapasitem genişlesin mi küçüleyim mi anlamında.
Sektörü riskli mi görüyorlar şu anda durumu?
Evet, evet. Niye? Çünkü fiyat konusunda maalesef e, yani bir litre çiğ sütün satışı konusunda biz üreticiler e, söz sahibi değiliz. Maalesef diyorum. Hatta bunun daha komik ötesine geçtiğimiz zaman hayvanımızı beslemek için aldığımız bir kilo yemin de maliyeti konusunda veya satış fiyatı konusunda biz belirleyici olamıyoruz. Onun için dedik ki bir arama konferansı yapalım. Ve bu arama konferansının ilk günü katılan bütün arkadaşlarım, katılım fena değildi. Hava koşullarının çok kötü olmasına rağmen, cuma günü o vapurların falan çalışmamasına rağmen e, biz Herkes aklına gelen problemini, derdini döktü. Biz bunları kaydettik. Ertesi gün gruplar oluşturduk. Birer sözcü tayin etti o gruplar kendi arasında ve bunlara kendilerine göre yapılması gereken, dernekten nelerin yapılmasını beklediklerini, çözümün ne olabileceği üzerinde tartışıldı, konuşuldu. En sonunda da bir sonuç bildirgesi yayınladık. Ee, onu da gazetelere bugün gönderdik zaten. Yayınlanmaya da başladı.
Evet. Burada şimdi biraz önce süt yem paritesine de değindiniz. Şimdi Ulusal Süt Konseyi tavsiye niteliğinde altı ayda bir çiğ süt fiyatı belirliyor.
Doğru.
Ee, en son baktığımızda Temmuz iki bin on dörtte belirlenmiş ve bir lira on beş kuruş seviyesinde. Şu anda da aynı. Ee, ve üzerinden yaklaşık dokuz ay mı geçti? dokuz ay evet.
Evet.
geçti. Ve o dönemde, evet, Temmuz'da ben baktığımda dolar seviyesi, dolar T L iki on seviyelerindeymiş.
onuncu ayın içerisindeyiz şu anda.
Şu anda iki altmış sekizleri, iki yetmiş seviyelerini konuşuyoruz.
Doğru.
Yani üretici tarafında yaklaşık dokuz aydır maliyetlerin gördüğüm kadarıyla arttığı ama e, satış fiyatının sabit kaldığı bir dönemden bahsediyoruz. E, geçtiğimiz Ocak ayı itibariyle de aslında fiyatın revize edilmesi gerekiyordu Ulusal Süt Konseyi'nde ama revize edilmedi, ötelendi ve hala da ötelenmiş durumda. Bunun nedeni ne?
Şimdi Ulusal Süt Konseyi'nin yapısı itibariyle kimler var dersek, bir kesim üretici var, bir kesim sanayici var ve bize göre ve iddia ederek ısrarla da savunup söylediğimiz kamu kesimi var. Kamu kesiminin aslında orada tarafları dinleyip anlaşamamaları durumunda e, hakem rolünü oynaması gerekiyor. Hatta biz üreticiler olarak bu sütü gerçekten meşakkatli bir şekilde e, topluyoruz, biriktiriyoruz. Damla damla birikiyor bu. Dolayısıyla büyük bir emek. E, o konuda da devletin veya kamu kesiminin hazır olan e, üreticinin lehine hatta e, pozitif ayrımcılık yapması lazım diye düşünüyoruz. Ama maalesef bu bugüne kadar gerçekleşmedi. Onda belki şöyle düşünüyor olabilirler. E, serbest piyasa koşulları, liberal ekonomi şeklinde. Ama biz iddia ediyoruz yine üreticili olarak bu ürün çiğ süt artı et stratejik ürün. Dolayısıyla stratejik ürün olması özelliğiyle e, serbest piyasa koşullarına ve bazılarının insafına bırakılmaması gerekir. Ama maalesef orada şöyle konuşuluyor. İşte biz e, bir dönem maliyetler üzerinden gitmeye çalıştık, bir yere varamadık. Yani maliyetler üreticiyi tatmin edecek şekilde vardığında bu sefer karşı argüman olarak Bu fiyat piyasa kaldırmaz şeklinde böyle bir argüman.
Şu anki maliyetler noktasında bir nokta on beş e, ne anlama geliyor? Yani süt yem paritesindeki e, dünya ortalamasını ya da Avrupa ortalamasını göz önüne alırsak, e, Türkiye'de süt fiyatlarının, çiğ süt fiyatlarının olması gerektiği rakam üç aşağı beş yukarı ne diyebiliriz?
Bizim savunduğumuz şu: bir litre sütünü satan üreticinin bir buçuk kilo yem alabilmesi lazım. Bugünkü parite yaklaşık bire birdir.
Yani bir kilo çiğ süt satıp ancak bir kilo yem alabiliyor.
Ancak bir kilo alabiliyorsun. Bugünkü parite bu. Demek ki refaha ulaşabilmesi için, kaliteli doğru sütü üretebilmesi için üreticinin para da kazanması gerekiyor. Bunu da temin edebilmenin yolu demek ki bugün sütün fiyatının bir buçuk liralara varmış olması gerekiyor. Ben şimdi size güzel bir soru sordunuz. Ee, notlarımdan söyleyeceğim. Hertz dergisi var Amerika'da yayınlanan. Hı hı. yirmi beş Eylül iki bin on dört sayısında A B D'deki süt fiyat analiz çizelgesi ne diyor? Ben onu anlatayım. Gerisini sizler yorumlayın ve bizleri seyreden seyirciler yorumlasınlar lütfen. Şimdi Ağustos iki bin on dörtte süt yem paritesi iki nokta elli beş. Süt fiyatının en düşük olduğu iki bin on iki yılında bu parite, yine Amerika'dan bahsediyoruz, bir buçukla iki arasında değişmiş. Yine aynı derginin e, ifadesine göre beş yıllık ortalamalara bakıldığında bu oran bir onda sekiz ile iki arasında değişiyor. Demek ki Türk çiftçisi hiçbir zaman ulaşamadığı bir buçuk oranına kadar gerilememiş orada.
Hmm.
Ha diyeceksiniz ki orası Amerika. Evet, orası Amerika. Zaten e, bizim fiyatımızın e, işte eğer süt bir buçuk lira olursa atıyorum bu pariteye göre piyasa bunu kaldırmazın ötesinde bir de sanayici arkadaşların hep savundukları şu var. Süt yurt dışında daha ucuz. Tamam, süt yurt dışında daha ucuz.
Peki tam o noktada şeyi sorayım size madem. E, iki, Temmuz iki bin on dörtten bu yana çiğ süt fiyatlarını, üretici fiyatları değişmedi dedik, sabit kaldı bir on beşte. E, markette raflara baktığımız zaman süt fiyat
Yüzde on iki mertebesinde zamlandı maalesef.
zamlanma. Peki bu nereden kaynaklanıyor?
Maalesef öyle.
Hani bazen biz sistemde bunu çünkü tüketici şöyle de algılayabilir. İşte üretici fiyatları arttırıyor, bu da bize yansıyor otomatikmen diye. Ama üretici fiyatları sabit, tüketici fiyatlarında bir artış var.
İşte şimdi eğer hakikaten bizi herkes <laughs> izliyorsa ben burada nihai tüketici olanlara e, Bu güzel bir soruyu kendi kendilerine sorsunlar, cevabını bulsunlar. Yani sütün kaç lira olduğunu bugün internet ortamına girdiğiniz zaman herkes görüyor. E, rafa gittiği zaman da bu alan e, sütün, yoğurtun kaç lira olduğunu görüyor. Ha, ben biraz daha aydınlatmak anlamında bir tane örnek vermek istiyorum izniniz olursa.
Buyurun.
Şimdi hepimiz biliyoruz, hepimizin annesi, eşi veya kız kardeşi evinde bir litre süt alıp yoğurt yapmıştır, yapmakta da, doğru mu?
Doğrudur.
Bir litre sütü kaynattığınız zaman evinizdeki imkanlarla sekiz yüz elli dokuz yüz gram yoğurt elde edersiniz. Doğru mu? Doğru.
Evet.
E, sütle bir lira on beş kuruş olduğuna göre e sen rafa gittiğinde bir kilo yoğurdu eğer beş liraya alıyorsan, elinde titremiyorsa, sorgulamıyorsan da o zaman da benim diyeceğim şey kalmıyor. Doğru mu?
Burada o zaman dönüp dolaşıp iş e, yine tüketicinin belki biraz daha bilinçlenmesi ve e, hani şimdi biraz önce bahsettiniz siz, e, Türkiye'de artık e, sokak sütü satışı da yaygınlaştı eskiye göre.
Maalesef.
Burada e, tabii tüketicinin farklı algıları da var. U H T süte karşı belki bir mesafe var ya da daha sağlıklı beslenme amacıyla bazı kararlar alıyor tüketiciler kendi aralarında. E, şu anda bu kayıt dışı dediğimiz süt üretiminde, satışında ne durumdayız? Yani İstanbul gibi büyük şehirlerde, özellikle Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerde çiğ süt satışı açıktan da yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Açıktan yapılıyor. Hatta bu beş yüz tonlar mertebesinde ifade ediliyor.
İstanbul için günlük.
Evet. Ve ben başka bir komik şey söylemek istiyorum. Bu illegal olmasına rağmen bu adamların derneği de var.
Yani kanunen normal şartlarda satılamaz ancak
Satılamaz ama dernekleri de var. Yani çiğ süt <laughs> satıcıları derneği gibi. Ya böyle de komik bir durum. Biz ne yapıyoruz? Biz ne istiyoruz? Biz de diyoruz ki düzgün süt üretenler olarak e, Koruma Kontrol Genel Müdürlüğü'nde ben şahsım adına da kendi e, üretim çiftliğim adına da çok mücadele verdim. Derneğimiz adına da aynı şekilde. Biz dedik ki Koruma Kontrol Müdürlüğü'ne, bakın ben düzgün süt üretiyorum. Yani demin bahsettiğim Avrupa Birliği kriterlerindeki o bakteri yükü, somatik hücre gibilerin ben dedim altındayım. O halde bana lütfen bu sütümü satmak için izin ver. Hak tanı. Ve ben kayıt içindeyim, ekonomideyim. Yani ben bunu sattığım zaman da bunun vergisini vereceğim. İşte istihdamımı artırmış olacağım gibi gibi. Maalesef yedi sene falan oldu. Ee, biz bu izni alamadık. Yani bin dokuz yüz elli yedilerdeki yanlış hatırlamıyorsam bir hıfzıssıhha işte kanunu gereği süt satışı o günkü koşullarda çiğ süt olarak satışı yasaklanmış. O günden bugüne kadar da böyle devam ediyor. Aslında bu düzeltilemez mi? Düzeltilmesi lazım. Ön şart düzeltilmesi lazım. Çünkü büyük bir talep var. Yani nihai tüketiciye artık U H T süt yerine e, günlük pastörize de edilmemiş günlük çiğ süte ulaşmak istiyor.
Pastör. Hmm. Çiğ.
Ha, onlar almak istiyor. Biz de diyoruz ki hiçbir şekilde soğuk zinciri kırmadan bu koşullara uyaraktan sütümüzü satmak istiyoruz. Ama biz bu izni alamadık. Fakat bundan sonra kararlıyız. Bu arama konferansının da çıkan kararlarından bir tanesi de budur. Nihai tüketiciyle belki imza kampanyaları açarak, e, bakanlığın üzerinde daha ciddi baskı kurarak, onları da yanımıza alaraktan biz bu iznin alınması konusunda ısrarcı olacağız.
Çünkü bu tüketici tarafında da önemli bir konu.
Evet.
Ee, en azından sağlık açısından, biraz önce değindiğiniz gibi hijyen açısından e, evine ulaşan sütün nereden geldiğini ya da içinde antibiyotik madde olup olmadığını, uygun şartlarda e, üretilip üretilmediğini de ortaya koyar diye düşünüyoruz.
Evet.
Evet. Bir de şey soracağım size. Şimdi geçtiğimiz haftalarda e, çiğ süte e, sözleşme zorunluluğu resmi gazetede yayınlandı. Bununla ilgili konuştuk, yazdık ama üretici ve sanayici tarafından bu sözleşme ne anlama geliyor?
Şimdi böyle bir sözleşme genelde var zaten. Yani buna buna benzer.
Halihazırda
Evet, yani bir şekilde bir, bir şekilde sözleşiliyor ve alım satım yapılıyor. Aslında bunu e, devletin uygulamaya koymaktaki arzusu, isteği, e, demin bahsettiğimiz o yüzde elli var ya kayıt altında olmayan, işte onu kayıt altına alabilmeye yarayacak bu.
yarar mı, yarayacak mı?
Eğer takip, yani tabii ki yönetmeliği çıkartmakla iş bitmiyor. Takibini yaparsa evet yarar. Ben de desteklerim o zaman. Ama orada müphem kalan bir sürü nokta var. Ben de okudum. Notların arasında da var. Mesela atıyorum bir e, üreticinin beş ton günlük sütü var. Ben sizinle alıcı tarafla e, sözleşme yaptım. dört tonlu, dört buçuk tonlu veririm dedim. Kalan beş yüz tonu benden nasıl takip edeceksiniz? Gibi gibi yani, yani bir takım belirsizlikler var.
Ucu açık.
Artı orada bir nokta üç bir yem paritesi gibi bir şey söylenmiş. Biz ona da vakti zamanında da itiraz etmiştik. O da bize göre şey değil. Doğru bir rakam değil. Ama Biz şöyle bakıyoruz, iyi niyetle baktığımız zaman, o pencereden baktığımız zaman alınan her türlü karar karardır. Yeter ki, çünkü yol boyunca aksaklıklar tespit edilip düzeltilerek geliştirilebilir. Ama yeter ki bunun takipçisi olunabilsin. Yani ben yönetmeliği koydum, iki kişi de bastı imzayı, tamam çözdük. Öyle, öyle bir dünya yok maalesef. Takip edebilmek lazım. Nasıl edecekler bilmiyorum. Bugün e, Tarım İl Müdürlükleri, ilçe müdürlüklerinden siz bir takım taleplerde bulunduğunuz zaman e, yeteri personeli yok, arabası yok, arabasının benzini yok. Şimdi durum böyle olunca işte bu tebliğler, yönetmelikler falan da insanda hep şey bırakıyor. İyi güzel de hani nasıl uygulanacak, takibini kim yapacak manasında.
Teoride güzel ama pratikte uygulanır mı uygulanmaz.
Ama uygulanabilirse evet, sütün kayıt altına alınması manasında düzgün bir iş. Çok güzel olur.
Anlıyorum. Bir de şimdi biz zaman zaman üreticilerle konuşuyoruz. Süt tarafında özellikle. Konu dönüp dolaşıp her zaman için bir girdi maliyetlerine geliyor. Yüksek girdi maliyetlerine. Burada yem büyük bir rol oynuyor. Yaklaşık yüzde yetmiş, yetmiş seviyelerinde.
yüzde altmış beş yetmişlerindedir evet.
Bir de fiyatlar. Yani işte çiğ sütün eder fiyata ya da olması gereken fiyatın altına satılması. Çünkü Ulusal Süt Konseyi'nin verdiği rakam bir on beş tavsiye niteliğinde, zorunlu değil ve o yüzden Anadolu'nun birçok bölgesinde aslında fiyatlar daha da altında.
Geride satılıyor. Aynen öyle.
bir lira beş kuruş, bir lira on kuruş ya da daha altı da var.
Doğru. Doğru.
Şimdi bir de bizim burada duyduğumuz başka bir şey. Tabii ki yani sektörel anlamda yem sektörü de önemli bir oyuncu.
Doğru.
Ve e, bazı firmaların e, süt alımı karşılığında kendi yemini satma gibi bir durumları söz konusu oluyor. Bu üreticiye aslında bir nevi dolaylı olan bir baskı değil mi diyecektim.
Baskı unsuru. Baskı unsuru tabii. Yani yemimi almazsan sütünü almama geliyor işin ucu.
Zaten siz cevap verdiniz.
Sen diyor ben senden sütünü alayım okey ama sen de benim bu yemimi alacaksın. E kaç liradan alacağım? İşte o sözleşmeyle devlet bir onda üç paritesini getirmeye çalışmış.
Hmm.
Oradaki o bir onda üç onu söylüyor.
Bu durumda bizim bitkisel ve hayvansal üretim tarafında belki bir reform niteliğinde, yani bakanlığın belki burada devreye girip reform niteliğinde bazı düzenlemeleri ciddi anlamda ortaya mı koyması gerekiyor? Yani tamam, teori olarak böyle söz, e, resmi gazetede yayınlanan işte tebliğler ya da e, şeyler oluyor ama sonuç itibariyle eğer üretici bu işten para kazanamazsa sektörden çıkıyor. Sektörden çıktığı zaman ya da e, hayvanı para etmediği, yani süt para etmediği zaman hayvanı kesime gönderdiği zaman bu sefer e, Türkiye'de e, süt krizi yaşanıyor.
Aynen öyle.
Daha e, et krizi yaşanıyor.
Et krizi yaşanıyor peşinde.
Yani anaç hayvanları siz kesime gönderdiğiniz zaman biz bunu iki bin dokuz iki bin on yıllarında da yaşadık.
Aynen öyle. Dokuz yaşanıyor. Bir milyon baş e, dişi materyal kesildi. Çok acıklı bir durumdu. Evet.
Ve sonucunda da ithalat gündeme geliyor bu sefer.
Aynen öyle.
Böyle bir sarmal.
Kıs, kısır bir döngü bu maalesef.
Bunun üzerinden üstesinden nasıl gelinir diyeceğim ama e, herhalde
Ben ben aslında hep şunu savunuyorum. Ben diyorum ki Bu sektör doğası gereği problemlerinin teker teker çözülmesiyle bir yere varamazsınız. Yani sektöre bir sürü pencereden aynı anda açıp bakmak, çünkü bunların hepsi birbiriyle ilişkili. Yani yem diyorsunuz, tarla bitkisine dönüyorsunuz, sulamaya dönüyorsunuz gibi. Dolayısıyla bütün problemlere, bütün pencerelerden aynı anda bakıp aynı anda düzeltilebilmesi için kararlar, tedbirler alınması gerekiyor. Bu konuda da biz ısrarla şunu söylüyoruz. Hep söyledik, pek sesimizi dinletemedik, duyuramadık. Biz bu sektörde kaliteli sütü, kaliteli eti üreten insanlarız. Yine biz elimizi taşın altına koyduk çünkü bu bahsettiklerim beş milyon T L ile elli milyon T L arasında yatırımları gerektirdi büyüklüklere göre. Hı hı. O halde insanlar buralarda ciddi emek sarf etti. Biz bilgiyi paylaşıyoruz, biz teknolojiyi kullanıyoruz. Dolayısıyla biz bu işi biliyoruz. O halde diyoruz, sektöre dönük herhangi bir karar alınacağı zaman lütfen bize danışın. Bu işin mutfağında olanlar biziz. Hatta ben espri mahiyetinde söyleyeyim. Şimdi işte önümüzde seçimler var. Ee, yeni hükümet, yeni bakanla birlikte ben e, arkadaşlarıma da onu söyledim. Hep beraber güldük de bakanlıkta masa isteyeceğim TÜSEDAD olarak. Çünkü biz gerçekten inanıyoruz ki bu işin doğrusunu biz biliyoruz, doğrusunu biz anlatabiliriz. O halde fikrimizi alın. Yani illa dediğimizi yapın da demiyoruz ama fikrimizi lütfen alın diyoruz.
Zaten burada belki sizin bahsettiğinizden de şöyle bir sonuç ben çıkartıyorum kendi adıma en azından. Demek ki Ulusal Süt Konseyi diye bir kurum var, bir, bir oluşum var ama gerçekten bu tam olarak görevini şu anda yerine getiremiyor gördüğüm kadarıyla. Çünkü içinde akademisyenler de var, sanayici tarafı da var, devlet tarafı da var, üretici tarafı var ama hani temsil tarafında belki adil bir e, oluşum gibi gözükse de sonuç itibariyle sistem pek işlemiyor diye görüyorum ben.
Aslında biz şöyle söylüyoruz. Şu son Aralık ayındaki toplantıdan sonra e, Mart ayında toplantının yapılmamış olması kararının alınmasıyla birlikte bana göre, daha doğrusu bana göre derken temsil ettiğim dernek ve üyeleri için konuşuyorum. U S K işlevini bitirmiştir, yitirmiştir. Kendi kendini iptal etmiştir. Siz kendi yönetim kurulunuzda e, biz zam yapmayı düşünmüyoruz deyip toplantıyı düzenlememe hakkını kendinizde göremezsiniz.
Peki
Dolayısıyla bana göre U S K e, kendi kendini iptal etmiştir o son yaptıkları yönetim kurulu toplantılarında. Ben deminki sözümüze e, dönecek olursak bir şey ifade etmek istiyorum orada.
buyurun.
Bakın, bizler iddialı bir şey söyleyeceğim. Ee, bizlerin varlığı ile birlikte üniversitedeki hocalar da kendilerini geliştirdiler. Ne demek istiyorum? Bizim gibi çiftlikler problemlerini yaşadığı zaman demin bahsettiğim o milyonları yatırdıkları için nereye müracaat ediyor? Çoğu da dışarıdan. Ya ben de şahsen inşaat mühendisiyim. Dolayısıyla benim bilebilme olasılığım yok. Ne yapıyorum ama? Belli kültürde, belli seviyedeki insan olarak üniversitedeki hocama danışıyorum. Önceleri hocalarımız eski bilgileriyle bir şeyler anlatmaya, problemi çözmeye çalıştılar ama olmadı. Olmadığını gördükleri zaman mahcup olmamak için kendilerini daha fazla geliştirdiler. Bu bir.
Alana belki daha fazla ayak bastılar mı diyebiliriz? Yani kitaptan çıkıp
Evet, yani Ar-Ge çalışmasını bizlerle birlikte bizim çiftliklerimizde yaptılar. Bu da aslında bana göre pozitif bir şeydir, e, katma değerdir. Ne adına? Sektör adına. Şimdiki son şeyde de e, arama konferansında aldığımız ben kararı da söylemek istiyorum. Belki kendi göbeğini kendinin kesmesi lazım insanların. Biz oraya vardık neticede. Ve onun için diyoruz ki şu anda gruplar oluşturduk, çalışma grupları üzerinde çalışıyorlar. E, süt tozu fabrikası kurabilir miyiz? Kuralım mı? Bunların fizibilite çalışması yapılıyor.
sütteki arz ve talep dengesini oturtabilmek adına
Evet, evet. Çünkü en kaliteli süt ürettiğimize göre biz e, hem içeride hem dışarıdaki pazarlarda bunu pazarlayabiliriz diye düşünüyoruz ama etüt ediyoruz. Artı Tire Süt Kooperatifi çok başarılı. Avrupa'dan bile ödüllendirildi.
örnek bir model.
Örnek bir model, rol model. Evet, biz de onlara saygı duyuyoruz. Şu kararı da aldık. Artı Torku. Bu da çok güzel.
Evet, Konya Şeker, o da aynı şekilde.
Evet, Konya Şeker. Biz bu her iki tarafı da ziyaret edip emekleme devresinde nelerle karşılaştılar, nasıl problemler yaşadılar, nasıl çözdüler? Bunları öğrenmek üzere onlardan randevuleşip ziyaret edeceğiz ve biz de yine kuracağımız kooperatif veya kendi adımızla TÜSEDAD olarak kurmayı düşünüyoruz veya tüzel kişilikle e, bölgesel olarak kendi sütümüzü kendimiz işleyip pazarlama cihetine gitmek arzusundayız. Onun için de çalışıyoruz.
Biz de gelişmelerden inşallah haberdar olacağız. Bundan sonra süremizin sonuna geldik.
İnşallah, inşallah.
Zaten tarımda Ar-Ge'yi, inovasyonu, katma değeri konuşmamız gerekiyorsa zaten belli modeller var, iş modelleri var. Bunlar üzerinde muhtemelen daha fazla çalışmak gerekecek. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum tüm dernek arkadaşlarım adına. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Eko-Tarım'ın sonuna geldik. Haftaya yeni bir konu ve konukla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.